Sorumuzda x 2'ye giderken limiti istediği için bizden, biz de getirip x gördüğümüz yere 2 yazalım. 3 çarpı f2 eksi g'nin g2'nin karesi şeklinde olur. Peki f2 ne bulunur? X yerine 2 yazarsak 2'nin karesi 4, 4 ile 2'yi çarptım 8, 1 ekledim 9 oldu. O zaman burası 3 çarpı 9. G2 ne olur peki? 8 eksi 6'dan 2 oldu. 2'nin karesi 4. 27 eksi 4. Cevabımız 23 olmalı. X yerine 2 yazalım. E üzeri 4 eksi 3'ten 1 olur. Burada 2 yazarsam logaritma 8 yerine 2 üzeri 3 yazarsam bu 3 de başa 1 bölü 3 olarak çarpan olarak geçecek. Logaritma 2 tabanda 1 olduğu için yazmıyorum. Birinci kesri aynı alıp ikinci kesri ters çevirip çarptığımda cevabım 3'e çıkmalı. Sorumuzda x gördüğümüz yere 2 yazarsak şurası 6 yapacak. Çarpı logaritma 4 tabanında 2 yapacak. Şuradaki 4 yerine 2 üzeri 2 yazıp buradaki 2'yi başa ters çevirip çarpan olarak geçiriyorum. Logaritma 2 tabanında 2 de 1 olduğu için cevabımız 3 olmalı. Fonksiyonun iki noktasındaki limiti olduğuna göre sağdan limitle soldan limit eşit çıkmalı. İki noktasındaki sağdan limit. Peki nasıl bulunur? İki noktasındaki sağdan limiti bulurken x'e 2'den büyük değerler verdiğimiz için alttakini kullanacağım. Burada getirip x yerine 2 yazacağım. O zaman 2 eksi m artı n olur. Eşit olmalı. Soldan limiti bulurken de 2'den küçük değerler yazacağım için üstteki fonksiyonu kullanmam lazım. Burada x yerine 2 yazıyorum. 2m artı n oluyor. Düzenlersek n'ler gidiyor zaten. 3m eşittir 2. Her iki tarafı da 3'e bölersem m eşittir 2 bölü 3 çıktı. Buna göre bizden m'yi istemiş. Cevabımız C olmalı. Evet, sorumuzda pi bölü 3 yani x yerine 60 yazmamızı istemiş. Tanjant 60'ı bizden istiyor. Tanjant 60 da kök 3'e eşit. Evet, sorumuzda x yerine eksi y yazmamızı istemiş. Yazalım. Eksi y çarpı sinüs y oldu. Artı y çarpı x yerine eksi y yazacağız. Burası o zaman y çarpı kosinüs eksi y olur. Y yerine bir şey yazmıyoruz bakın. Sadece x gördüğümüz yere eksi y yazıyoruz. Burada da eksi y çarpı kosinüs y. Eksi y. Yine burada da x gördüğümüz yere eksi y yazalım. Şimdi biz kosinüsün eksi yuttuğunu biliyoruz. Yani açıda eksi verildiği zaman bunun eksi yutuyor ve eksi yokmuş gibi düşüneceğiz. Ama sinüs eksiyi kusuyordu. Yani eksiyi dışarı çıkartıyor. Burası artı oluyor.
Öyleyse üst taraf y parantezine alınırsa eksi sinüs y artı kosinüs y olur. Alt tarafta aynı şey kalsın diye bunu da eksi y parantezine alalım. Burası o zaman eksi y parantezine alırsak artı kosinüs y olur. Burası eksi sinüs y olur. Parantez içleri aynı olsun diye böyle yaptım. Parantez içleri aynı oldu. Bunlar sadeleşti. O zaman cevabımız eksi 1 çıktı. Şimdi sorumuzda mutlak değerli bir ifade var görüyorsunuz. Mutlak değerin içi eğer pozitif olduğuna karar verirsek dışarıya olduğu gibi çıkartırız. Negatif olduğuna karar verirsek o zaman da önüne eksi alarak dışarı çıkartacağım. Ama kosinüs x eksi sinüs x'in biliyorsunuz kosinüs ve sinüs değerleri en fazla 1 olabiliyor. Ki biz burada x açısını öyle bir değer verdiğimizde ikisinin birden 1 olma şansı yok veya birinin 1, birinin eksi 1 olma şansı yok. O yüzden kesinlikle buranın toplamı 2'yi geçemez veya eksi 2'den de küçük olamaz. Dolayısıyla mutlak değerin içerisi kesinlikle pozitif. Negatif olması için eksi 2'den küçük değer alması gerekir değil mi bu ikisinin toplamının? O da olamayacağına göre mutlak değerin içerisi pozitif. Mutlak değerin içerisi pozitif olduğu için dışarıya aynen çıkacak. Dışarıya aynen çıkınca da paydayla pay aynı olacak değil mi? Aynı sayının aynı sayıya bölümü 1 olduğu için x yerine m de yazsak sonuç 1 çıkmalı. Sorumuzda arkadaşlar 90'a soldan yaklaşmamızı istemiş. Önce x yerine bir 90 yazalım. Bakalım ne olacak? 2 üzeri sinüs 90 artı 3 üzeri kosinüs 90. Sinüs 90'ın biz 1 olduğunu biliyoruz. O zaman 2 oldu. Kosinüs 90'ın da 0 olduğunu biliyoruz. O zaman 3 üzeri 0 1 oldu. Cevap 3 oldu. Cevabımız D seçeneği olmalı. Evet, sorumuzu önce birazcık daha düzenli hale getirelim. Limit x eksi 4'e soldan yaklaşacakmışız. Burası da f altında fx olur. Öncelikle bu fonksiyonda yani fx'te x yerine eksi 4 yazalım. Soldan yaklaşım. Fx fonksiyonu baktık yukarıda verilmiş. Eksi 4'e soldan yaklaşmak demek eksi 4'ten küçük değerler yazmak demek. O zaman üsttekini kullanacağım. Eksi 4'ten küçük demek mesela şöyle düşünün, sayı doğrusunda eksi 4 burası ya, biz soldan yaklaşıyoruz. Aslında eksi 4,1 gibi bir değer yazıyoruz şuradaki x yerine. Yanında da eksi olduğu için artı 4,1 gibi bir şey çıkacak. Peki 8'den bunu çıkartırsak eksi 3,9. Yani bu defa aslında eksi 4'e sağdan yaklaşmış olacağız. Yani sorumuz şöyle oldu. Limit x eksi 4'e sağdan yaklaşırken fx oldu. Şimdi fx fonksiyonu eksi 4'ten sağdan yaklaşıyorsak eksi 4'ten büyük değerler verdiğimiz için alttakini kullanacağız. Burada getirip x yerine eksi 4 yazarsak eksi 8 artı 6 eksi 2 cevabımız B seçeneği olmalı.
İfadelerinden hangileri daima doğrudur diye sorulmuş. Şimdi fx fonksiyonuna bakıyoruz. 2 ile 6 arasında tanımlı fx fonksiyonu, yani pozitif olduğuna göre dışarı aynen çıkacak. Dışarı aynen çıkınca da fx eksi fx 0 yapacak. Dolayısıyla x yerine 5 yazdığımızda yine görüntü ne olmalı? 0 çıkmalı. Öyleyse buna biz daima doğrudur diyebiliriz. Şimdi alttakine baktık. Alttaki fonksiyonda da bu defa mutlak değerin içerisi kesin negatif. Çünkü gx hep negatif değerler almış. Dışarı çıkarken önüne eksi alacak. Dolayısıyla burası da x 10'a giderken 0 olduğu için bu da daima 0'dır, limiti vardır diyebiliriz. Gelelim 3. soruya. 3. maddede ise biz bunların ayrı ayrı şöyle limitlerini alabiliyoruz fx diye. Fakat işte burada fx'in 15 noktasında limiti olup olmadığını bilemiyoruz. Çünkü fonksiyon bu noktada sağdan limiti soldan limiti eşit olmayabilir, sürekli olmayabilir. O yüzden biz buna daima limiti vardır diyemiyoruz. Peki bunlara niye dedik daima limiti var, süreklilik olmasa bile? Çünkü fx fx'i götürdü, 0 kaldı bakın. Bunda da 0 kaldığı için bunlarda sıkıntı yok. O yüzden limiti olanlar, daima doğru olanlar C seçeneği olmalı. Sorumuzda arkadaşlar x yerine bir 3 yazalım. 9 üzerinde logaritma 3 tabanında kök 5 oldu. Daha sonra 9'u 3 üzeri 2 yazarsam 2 de bunun yanına gelir. Çünkü üstün üstü alındığında üstler çarpılır. Daha sonra bu 2'yi kök 5'in üzerine alırsak 3 üzerinde logaritma 3 tabanında kök 5 üzeri 2 olur. Şunlar gider. 3 tabanında logaritma 3 birbirini götürdü. Kök 5'in karesi cevabımız 5 olmalı. Şimdi fx fonksiyonunun iki noktasındaki soldan limitini bulalım. İki noktası burası. Soldan demek 1,9 gibi 2'den küçük değerler yazmak demek. Üsttekini kullanacağız. Üsttekinde x yerine 2 yazabilirsiniz. 2'nin karesi artı 2 artı 2k oldu. Eşittir 4 noktasındaki soldan limiti. Şimdi x 4'ten büyükse bunu kullanacağız ya. Yani 4'e soldan sağdan fark etmiyor. Çünkü hep bunu kullanacağız. Dolayısıyla burada getirip x yerine 4 yazıyorum. Eksi k çarpı 4'ün karesi 16, 2'ye bölersem 8 olur. Bir de yanında artı 4 var. Yani burası eksi 8k. Karşıya geçti 10k oldu. Buradaki 6 karşıya geçti eksi 2 oldu. Her iki tarafı 10'a böldük. K eksi 1 bölü 5 bulundu. Sorumuzda hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Bir noktasındaki limiti bulabilmek için sağdan ve soldan limitlere bakmamız gerekiyor. Çünkü bir kritik nokta. Soldan yaklaştığımızda burada x yerine 1 yazarız. Limit 2 çıkar. Sağdan yaklaştığımızda burada x yerine 1 yazarız. Yine bu defa 2 çıkıyor. Buradan da mı 2 çıkmıştı? Pardon, buraya yanlış yazmışım. Burada da 2 çıkmıştı. Burada da 2 çıkmıştı. O zaman limit var ve 2 doğru.
2 noktasındaki sağdan limit 2'den büyük değerler için fonksiyonu bunu kullanacağız. Burada x yerine 2 yazacağız. Yani 3 olur. Doğru. 2 noktasındaki soldan limit 2'den küçük değerler yazılacağı için bu kullanılacak. Burada x yerine 2 yazarsak 4 olur. Doğru. 0 noktasında kritik nokta olmadığı için direkt x yerine 0 yazılacak ama nerede? Hangi fonksiyonda? 1'den küçük ya 0. Burada x yerine 0 yazacağım. O da 1 yapar. Bu yanlış. Hemen bunu işaretleyelim. Eksi 2 noktasındaki limit x yine 1'den küçük olduğu için üstteki kullanılacak. Burada x yerine eksi 2 yazarsak 5'i veriyor. Doğru. Evet, sorumuz ne sorulmuş? Önce getirip buradaki x yerine bir 2'yi yazalım bakalım. Bizden istenen f altında 10 eksi 6 yani f4 isteniyor. F4'ü bulmak için şimdi getiriyorum burada ilk yukarıdaki fonksiyonda x gördüğüm yere 4 yazıyorum. Öyleyse 2 çarpı f4 oldu. Burada da 4 yazarsam 4 kere 3 12 artı 3 15 oldu. Aşağısı da f4'ün karesi oldu. X yerine 4 yazdık ya. Eşittir 1. İçler dışlar çarpımı yapalım. F4'e burada x diyelim. O zaman x kare eşittir 2x artı 15 oldu. Bunları karşıya gönderdim. X kare eksi 2x eksi 15 eşittir 0. Çarpanlarını ayırdım. Eksi 5'i artı 3. O zaman x ya 5'tir ya da x eksi 3'tür. F4 yani. Dolayısıyla ya 5'tir ya eksi 3'tür. Şıklarda eksi 3 var. Cevabımız A seçeneği olmalı. Evet, sorumuzda bir noktasındaki limiti soruyor. O yüzden benim bunların denklemlerini bulmam lazım. Örneğin fx fonksiyonunun denklemini bulabilirim analitik geometri bilgilerimden. X eksenini 3'te kestiği için x bölü 3 artı y eksenini 6'da kestiği için y bölü 6 eşittir 1 derim. Sonra burayı 2 ile burayı da 6 ile genişletirsem y eşittir 6 eksi 2x olur. Gerçekten x yerine 3 yazma 0, y yerine 6 yazdığımda 0'ı bize veriyor. Tamam, doğrunun denklemini bulduk fx'in. Yani bu aslında y dediğimiz şey fx olmuş oluyor. 6 eksi 2x. Şimdi parabolün denklemini bulalım. Parabolümüzün kolları aşağı doğru. Tepe noktasından da yola çıkabiliriz. Köklerden de yola çıkabiliriz. Köklerden yazacak olursak eğer a çarpı x eksi 3 çarpı x artı 3 olur. Peki nereden geçiyor? 9'a 0'a 9 noktasından y yerine 9, a yerine 0 yazarsam, pardon x yerine 0 yazarsam bu durumda a da eksi 1 çıktı. Demek ki hx fonksiyonumuzun denklemi de eksi x kare artı 9. Tamam, ikisini de bulduk. Şimdi getirip f1 bölü h1'i bulacağız. F1 bölü h1. F fonksiyonunda 1 yazarsak 4 olur. H fonksiyonunda 1 yazarsak 8 olur. Cevabımız da 1 bölü 2 olur.